Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bir tane motorcu ekibiyle İzmir'de İzmir'i turluyoruz. Bak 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 bak. İyi seyirler umarım. İyi seyirler. Yine bu sefer Adil arkadaşımla birlikteyiz. Adil kardeşim. Kalabalık bir ekip. Ortamda değişik insanlar var. Scooter'dan dört yüz elliye biniye Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Ama hiçbirini tanımıyorum. Sadece Adil'i tanıyorum. Yarışmamıza geçiyoruz. Hava buz gibi arkadaşlar. Gerçekten titreyerek gidiyoruz ya. Bak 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 bak. Ne haber lan? Cüzdanım cebimde. Arabalara git, arabalara.
Arabalara git arabalara.
Biz alamayız senden.
Babam ya.
Ne?
Abi ara gaz vereyim abi.
Abi ara gaz abi.
Abi ara gaz ne olur.
<laughs> Dur abi.
Abi ne olur ara gaz.
Skuterlar korna çalıyor yavaş gidelim diye galiba.
Ha?
Skuterlar korna çalıyor yavaş gidelim diye galiba.
Nereden gidiyorsun? Tünelden mi?
Z X altı R var.
Of neden? Tünelden gidiyor.
Tünelden mi?
Tünelden.
Tamam, ben seni takip ediyorum. Ben yolu bilmiyorum.
Günlük oğlum.
İzmir günlükleri.
Bilmediğimiz grupta en önden gidiyoruz. Zaten yolu da bilmiyorum. Orası ayrı bir konu. Grupta değişik insanlar var. Makine efsane ya makine. Dört silindir. Ne yapayım ona? Öyle bana işaret ediyor. Her çeşit motoru var. C G'sinden Z X altı R'ına kadar. Abi. Koptu. Çantası koptu amına. Teker yapayım derken çantayı kopardı. Pek kalabalık olduğumuz için risk almıyoruz. Ve bak bak bak. Adil'i bekliyorum ya. Adil neredesin? Bir de görsem çok. Burada geldi. Bir tane kutu var galiba.
Geçelim kırmızıda, cezayı da yiyelim. Canımız sağ olsun. Adil neredesin? Arkadaşımı kaybettim. Evin yolunda yürüyorum. Kırmızıda kalmış olma ihtimali var. Ben geç, kırmızıda geçmek zorunda kaldım. Yolda yürümedim için. Adil'im gelmiş ya. Buralara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Lastiği felaket kaydırıyor. Işıkta bir ara gel, bir ara denk geldim. Tam kalkacağım, motor böyle kayıp gidiyor yani. İleri de gidemedim. Bak bak bak. Adam çözmüş ya.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy.
Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştirmeyi, eleştirilere açık bir kanal burası arkadaşlar.
Ne diyorsun abi?
Ne diyor? <laughs> Kendi kendine konuşuyoruz. YouTube'a konuşuyoruz. Kameraya da el sallayalım. Yüksek devirde kullanmayı seviyorum ya. Çok sesi güzel geliyor.
Bu ekip cinayet ha. Bak cinayet olur bu ekip.
Ne?
Bu ekip cinayet. Oğlum mekanı mekanı gitti amına koyayım.
Cinayet değil mi?
Onlar olsa var ya felaket.
<laughs> Herkes ayrı bir kafa yaşıyor. Yetmiş elli lastiği var orijinal fabrika çıkışı arkadaşlar. C B R beş yüzler. Yeni modellerinin bilginiz olsun. Almak isteyen, düşünen varsa tavsiye ediyorum. Lastikleri iyi geliyor yani. Evet. Scooter arkadaş eğleniyor. Zıplaya zıplaya. Ne oldu? Kırmızıda mı kaldın?
Benzin bitti amına koyayım.
Benzin mi bitti?
Ha.
Benzinliğe gidelim.
Gidelim.
Herkesin kanı kaynıyor arkadaşlar. Genç bir ekip. Herkes, kimse yerinde duramıyor. <laughs>
Benzin bitti amına koyayım.
Herkes
Kimse biraz sallayayım da benzin gel.
<laughs> salla salla gelir belki.
Salla salla.
Skuter'dan çekelim sana. Benim arkada da yük var yani.
Kırmızıda beklenir mi ya?
Ekip katliam. Bak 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 bak. Biraz kaldırayım dedim, direkt götüm attı zaten benim de. Evet arkadaşlar, ekip görmek isteyenler için Z X altı yüz R Scooter lastik yakıyor galiba arkamda. Sağ mı düz mü gideceğiz?
Armağan olsun hadi bakayım.
<laughs> Ağzına sıçtın ortalığın. Ağzına sıçtın adamları. Arkada zıplıyorlar. <laughs> Bu nasıl bir ekip lan? Arkada birileri zıplıyor. Ekip eğlenceli ekip ya. Herkes <laughs> farklı kafada. Bizimki de lastik yakıyor. Geç geç ha geç, herkes geçiyor zaten. Arınma gecesi aynen. Kolay gelsin. Videonun başlığını buldum. Arınma gecesi. Köpek sakin ol. Merhaba. Şapşik. Adil'im nerede benim ya? Adil. Aa, kavga çıktı arkadaşlar. Kavga çıktı. Adil nerede ya? Orada biri teker yapıyor hala. Adil. Adil nerede ya? Bir tane arkadaşım var, onu da kaybettim. Belki benzine gitti. Allah Allah.
Bu ne?
Neyse duralım bari arkadaşlar biz de.
Abi çok iyi oldu.
Bir de benim yüklerim var arkadaşlar burada.
Olduğun yerden kalkarken mi tekerle kalktın? Evet. Tek yerde kalktım altı yedi bin gibi. Niye arkadaşım var?
Video çekiyorum.
Kırmızıda bekleyeyim. Herkes geçti de ben de geçtim ama.
<laughs> Ben de geçtim en son. Zaten ikimiz kaldık en son. Benim, benimki geldi. Adil aldın mı benzin? Benzin.
Alırız ya.
Şurada Opet vardı. Seslendim sana da duymadın.
Yok yok biliyorum oğlum o kötü oldu.
Arkadaşlar Adil'in motorunda ekran yok. O yüzden benzin bitip bitmediğini motor durunca anlıyor. <laughs> O yüzden benzine gidelim dedim. Benzin bitmiş olabilir diye de. Neyse artık alırız.
Neyse lastik ya. Oğlum çok güzel oldu lan. Tam viraja girmedik daha biliyor musun?
Size selam vereyim arkadaşlar.
Şu an lastik var ya hamur gibi biliyor musun?
Görüyorsanız.
Tam viraja gitmedik bak dokun. Bak şu dokun. Bak hamur gibi.
Oha sıcacık. Arkadaşlar test yapıyoruz hemen. Olmamış. Çünkü lastik lastik şey çünkü erimiş.
Ama seninki ağır.
Kendi lastiğimize deneyelim.
Arabayı koyacaktım oraya. Aklınıza verdi. Şurada yer varsa karşıya koyun diye. Hepimiz oraya koyun.
Vallahi hepsi gitti. Nereden vuracağız bilmiyoruz.
Ben de gittim arabayı almaya buraya gittim.
Tanımıyoruz.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar benim benimkini de tutmuyor ya. Millet nasıl yapıyor?
<laughs> Hamur lastik, hamur lastik.
Millet bence yapış, yapışkan sürüyor ya.
Bence de.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, daha devam ederim ben kesip videonun devamını izleyebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, eleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Biz buradan